Selam, naber? Umarım iyisinizdir. Bu arada aynen nasılsınız? Nasıl gidiyor? Memnun musunuz yaşantınıza? Ben hiç değilim. O konulara hiç girmeyelim çünkü girersek çıkamayız. Bugün sizlere ilk moda illüstrasyonlarımı göstereceğim. Beni bilmeyenleriniz için şöyle kısaca kendimden, daha doğrusu eğitim hayatımdan bahsedeyim. iki bin on ikide modacı olmaya karar vermemle birlikte güzel sanatlar serüvenim başladı. Niye böyle haber spikeri gibi konuşuyorum ki? Liseyi güzel sanatlarda okudum. dört yıllık resim bölümü eğitiminden sonra moda tasarımına geçiş yaptım. Şu an ise dokuz Eylül Üniversitesi'nde moda giyim tasarımı ikinci sınıf öğrencisiyim. <laughs> Niye böyle bir gülme isteği geldi ki anlamadım. Yani şu an moda giyim tasarımı okuyorum, bu kadar. iki bin on dört itibariyle de artık illüstrasyonlar yapmaya başladım. Ama ilk etapta Hayden Williams'ın tasarımlarını, çizimlerini kopyalayarak başladım ve devam ettim uzunca bir süre. Bu defterde göreceğiniz çizimler de kopyalanmış çizimleri olacak. Bana ait değiller. Yani bana aitler ama tasarım olarak bana ait değiller. Bunu bilmenizi istedim. Onun dışında dümdüz hiçbir vasfı olmayan beyaz bir deftere çizimler yaptım. Başlıyoruz. Yani çizimler üzerine çok fazla konuşmayacağım. Her seferinde bunu söyleyip hunharca konuşuyorum ama vallahi bu sefer konuşmayacağım. Kuru boyayla yapmış olduğum ilk çizim. Ben bu çizime aşık olmuştum ya yaptığımda. Bu karşıma koyup baktım yani bayağı bir süre. Şu kısım birazcık pörtlemiş gibi duruyor. Görüyor musunuz bilmiyorum ama yine kalpli İrem Özaslan imzası sorunsalı devam ediyor bu dönemde de. Yine kuru boya ve keçeli ile karıştırıp yaptığım çizimlerden bir tanesi. Bu çizimleri yaptığım esnada o kadar büyük keyif alıyordum ki anlatamam size. Günlük kaç tane çizdiğimin haddi hesabı yok yani. Bunu boyamamışım. Bu da şey, moda evimiz vardı bizim o dönemler. Karşıma bir elbiseyi koyup onu çizmiştim. Aa, bu benim kendi tasarımım ama yani o ne öyle rüzgar gülü gibi koymuşum buraya. Yani bilemedim canım, geçelim. İçime aniden bir hüzün çöküyor ve sebebini de çözemiyorum. Ay bu çizim çok iyi olmuş ha. Vallahi çok iyi olmuş, ben bunu sevdim. Hayden'ın çizimlerini bilenleriniz vardır mutlaka. Kum saati formunda kadınlar yapıyor. Ben de öyle yapıyordum. Baya hani dolgun göğüsler, geniş kalçalar falan. Ay bu da yine bence defterdeki en iyi çizimlerden birisi olabilir. Ay bu çizim benim için devrim niteliğinde bir şeydi. Diğerlerine nazaran o kadar fazla detay ve zorluk barındırıyor ki bunu yaptığımda saatlerce izlediğimi falan hatırlıyorum hani. Gerçekten hani böyle eski, eski demeyeyim de hani küçüklüğüme dönüp şöyle bir sarılmak isterdim. Yani iki bin on dörtten bu yana hayalini kurduğum bölümü eninde sonunda kazanıp pandemiye denk getirmek de Her yiğidin harcı değildir şimdi. Tebrik edin beni. Ya o kadar yıl sen iste, çalış dedin, çabala, en sonunda başar ama okuyama. Yine kalpli İrem Özaslan imzası. Aklıma aniden üniversiteyi kazanıp oku okuyamaya, bak konuşamıyorum da. Evde otura otura konuşmayı da unuttum bu arada. Ay yani şu çizimden sonra tutup da bunu yapıyor olmam. Peki bizimle değilsin canım. Bu illüstrasyonlarımın kum saati formundan ince uzun versiyona geçiş dönemi diyebiliriz. bir on sanırım boyu. Bu da yine güzel çizimlerden bir tanesi bence. Bu da güzel olmuş. Soğana benzemiş. Şu an soğan var karşımda. Bayağı kırmızı soğan görüyorum. Kendi tasarımlarımdan bir tanesi. Şeye benzemiş. Barbie'nin bacakları olur ya böyle. Onlar gibi duruyor. Topuklu ayakkabıyı inanılmaz güzel yapmışım. Bye. Bye bitches. Dudaklara bakın. Kanatlanmış uçacak yakında. Bu çizim benim yaptığım, kendi kafamdan yaptığım, kendi tasarladığım ilk illüstrasyon. Yani ilk, evet, kötü olması çok normal ama eli neden böyle koyarsın? Amaç neymiş? iki bin on dörtteki İrem'e sormak lazım bunu. Bu da yine benim kendi tasarımlarımdan bir tanesi. Aa, bu tasarım yine bana ait ve yapıldığı dönemde büyük sükse yaptı. Artık Hayden'ı kopyalamayı bırakmışım. Son sayfalarda da gördüğümüz üzere. Bu da yine öyle. Geçiyorum hemen. Canım konuşmak istiyor ama ne konuşacağımı bilemiyorum. Ne konuşayım? Hala iki bin on dört yılındayız bu arada. Bu çizimlerimi ben o dönem güzel sanatlardaki hocama göstermiştim. Bana dedi ki çizimlerin iyi, güzel, hoş ama çok kalın çalışıyorsun. O yüzden figürlerini birazcık daha böyle ince uzun manken edasında yapman gerek dedi. O süreçten sonra da ben böyle ince uzun figürler çalışmaya başladım. Hayden'ı artık bıraktık, gönderdik. Ve iki bin on beşe giriş yapmışız bakın. Bu da yine ince uzun figürlerimden bir tanesi. Bu pek ince ve uzun olmamış ama yeni bir döneme giriş yapıyoruz. İnce uzun figürler çizmeye başladıktan sonra bu çizimleri renklendirip tasarımlarla böyle şekillendirmeye başladım. Muhteşem bir çizim. Kötüye kötü dediğim gibi iyiye de iyi derim. Dantel güpür karışımı bir şey çalışmışım. O dantel hissiyatını vesaire güzel vermişim. Bu da yine bana ait çizimlerden bir tanesi. E zaten hani bana ait olması niye göstereyim? Her çizimde de bana ait deme. Bir zahmet. Bu da yine çizip boyamadığım şeylerden bir tanesi. Hemen en beğendiğime geçiyorum. En çok YouTube'u beğendim. Aslında Instagram da güzel. Snapchat'i pek beğenemedim. Zaten Facebook berbat. Evet ya, en güzeli YouTube. Bu bence çok güzel bir tasarım olmuş. Şu an sandalyede bağdaş kurarak oturuyorum. Çünkü neden olmasın?
Bu da benim kağıda geçerek yaptığım kendi tasarımlarımdan bir tanesi ki bence çok çok iyi olmuş. Şifon kumaşın saydamlığını falan hissettirebilmesi bence çok da kolay bir şey değil. Aynı şekilde dantelli çorap detayı falan çok hoş olmuş. Hamur silgi sündürür gibi sündürmüşüm. Bundan sonraki çizimler hep böyle sündürülmüşler olacak. Ve şöyle bir şey yaptım. Yaptığım tasarımın yanına hangi kumaş kullanılabilir diye kumaş alternatifleri falan yapıştırmışım. Bu da güzel bir fikir olmuş bakın. Geçiyoruz canım. Ay, ay bu surat ne? Şöyle kafasını görmeyelim çünkü sinirlerim bozuluyor. Şifon kumaşlarla yaptığım bir tasarım. Kafası olmasaymış güzel olurmuş ama kafası var ne yazık ki. Burada da farklı kumaş denemeleri yapmışım. Ya ben bu çizimleri yaptığım dönemleri o kadar iyi hatırlıyorum ki böyle oturup kara kara düşünürdüm. Ya ne olacak sonum? Ben üniversiteyi kazanabilecek miyim falan diye. Çizimin alt tarafını görmüyorsunuz muhtemelen. O yüzden şöyle alt tarafını da göstereyim size. Ama yani bu ayakkabı neden var? Muhtemelen bir köpek sürüsü saldırısına uğramış bir hanımefendi var. Geçmiş olsun dileklerimizi ileterek onu buradan hastaneye sevk ediyorum. Bu çizim yaptığım dönemde çok büyük beğeni almıştı. Ben de dedim ki neden bunu başka bir model üzerine yapmayayım. Yalnız elleri kolları böyle tutmak hiç kolay değil. Yine çok ince ve uzun figürler. Aa, bunu yaptığım dönemde çok beğenmiştim. Hala çok beğendim. Beğeniyorum. Konuşamıyorum. Teşekkürler. Dünyadan bezmiş, bıkmış, usanmış, sanki iki bin yirmi yılını ben değil de o yaşamış gibi bir surat ifadesi var. Yine kalpli İrem Özaslan imzası. Bu da yine benim sulu boya çalıştığım bir tasarım ve son çizim. Size gösterebileceğim son çizimi de gösterdiğime göre bay bay deyip sizi gönderiyormuşum. <laughs> Yok yok durun. En güzel çizim bunlar olduğu için bununla veda edeceğim. Ve evet, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu videoda size ilk illüstrasyonlarımı gösterdim. Yani iki bin on dört ve iki bin on beş yıllarını kapsayan çizimlerdi. Bu moda illüstrasyonlarımı üç farklı bölüme ayırdım. İlk videoda ilk çizimleri gösterdim size. Bundan sonra eskileri göstereceğim. Ondan sonra da en yenileri göstereceğim. Ama bu videoları böyle arka arkaya değil, zaman içerisinde paylaşmayı düşünüyorum. Bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer beni Instagram'dan da takip etmek isterseniz kullanıcı adımı açıklamalar kısmına bırakmış olacağım. Başka da söyleyecek bir şeyim yok.